Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. beş Kasım iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. beş Kasım. Bu tarihin bende anlamı büyük. Rahmetli babamın yaş günü beş Kasım. Olsaydı da kutlasaydık. Keşke olsaydı. Yani tabii sonsuza kadar anne babayla beraber kalamıyorsunuz. Zaman içerisinde tabii ki bırakıp gidiyorlar. Gidiyorlar. Yani yapılacak bir şey yok. Ama gönül isterdi beraber olmak. Evet, beş Kasım'da tabii ki babamız yoktu ama ben Avrupa yakasındaydım. İstiklal Caddesi'nin paralelinde arkadaşım gelmişti şehir dışından. İş icabı. Onunla buluştuk. Bir başka abimiz, bir başka arkadaşımız daha vardı. Güzel bir akşam geçirdik. Yedik, içtik, eğlendik. Ama dönüşte dönemedik neredeyse yani. Dönmek çok zor oldu. Onun için de bu videoyu geç izliyorsunuz zaten. Sis vardı. Ne Kabataş'tan ne Beşiktaş'tan karşıya geçemiyorsun. Motorlar çalışmıyor akşam. Biz de mecburen Zincirlikuyu metrobüse gittik. E, Marmaray var diyeceksiniz de Marmaray erken bitiyor. Gittik. Bir, bir kalabalık trafik var. Boğaz Köprüsü'nde gecenin o saatinde. Şaşırtıcı yani. O saatte o kadar insan. Diyeceksin ki o saatte senin ne işin var? Doğru, o kadar insan da tabii bir yerlere gidecek. E yani zar zor da olsa Anadolu yakasına geçebildik. E, eve gelebildik yani, öyle söyleyeyim. E, tabii geç saatte geldik. Biraz da kafa çakır. Onun için yayınımız geç geliyor sizlere. <laughs> Sağlık olsun. Ama yarın yani cumartesi günü bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Onun için hazırlıklı olmanızı söyleyebilirim. Ee, işte böyle geç yayınlar olduğu zaman ertesi gün telafisi veya bir sonraki gün, iki gün sonra telafi anlamında canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ee, yapacağız bir şeyler. Ama şunu söyleyeyim. Hani Beyoğlu'nda güzel bir mekandaydım. Ee, Art İstanbul mu? İstanbul Art mı ne adı? Yeşilçam kahvesinin yan tarafında, İstiklal'in paralelinde, Demirören grubunun o yeni A V M'sinin karşı sırasında paralel caddedeydik. Güzeldi, keyifliydi.
Muhabbet ettik bol bol. Yedik içtik. Güzel vakit geçirdik. Dediğim gibi bir de sonunda rahat <laughs> gelebilseydik eve çok daha güzel olacaktı. Ama sis akıl almazdı yani. Ee, şimdi mesela ben Altunzade'de metrobüsten indim. Eve kadar yürüyerek geliyorum. Yani yol boyunca sis vardı düşünün. Gecenin o saatinde hani karada bile inanılmaz bir sis vardı. Ee, yani bu doğa olayı, ne yapacaksın? Engelleme olasılığın yok. Bunu da yaşamamız gerekiyordu. Bunu da yaşadık. Dediğim gibi keyifli bir gün geçirdik. Ben kendi kafamda babamın yaş gününü kutladım. Sizlerin de babalarının yaş günleri kutlu olsun. Eğer yanınızdaysa, hayattaysa sarılın. Bugün, yarın artık ne günse yaş gününde. Kaybettikten sonra değeri çok artıyor. Hep kaybedilen şeyler değerli oluyor. Neyse, daha önce defalarca söyledim bunu. Evet, kısa keselim, aydın havası olsun. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.